3, 2, 1, kayıttayız. Are you ready? Herkese merhaba. Bize abone olan, videolarımızı izleyip beğeni ve yorum yapan bir arkadaşımız var. Kim? Naz.
Merhaba Nan.
Naz, Naz, ismi Naz. Evet, ona selam gönderiyoruz.
Merhaba.
Ve yarışmaya başlıyoruz. Hece bilgisi. Bak harf değil ha, hece. Mert daha. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya ben daha kelimeyi söylemedim. Yarışmayı anlatıyorum daha. Durun. He, kelime söyleyeceğim. Kaç heceden oluştuğunu doğru ve hızlı söyleyen arkaya, diğeri yerine. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi. Fatura.
3.
Aynı anda oldu. Mont.
3.
<laughs> Bir. Semih doğruydu. <laughs> O nasıl bir zıplama öyle ya?
Ayağım böyle kaldı.
Evet. Televizyon kızlar.
4. 4.
Güzel. Nurgül daha önce söyledi Asya yerine. Şşt. Tahta.
2.
Evet, Fatih daha önce söyledi. Helikopter.
4.
Evet, İsu daha önce söyledi. Saksı.
3. 2.
2 doğruydu. Tren.
3.
Bugün 1. Aferin Aras. T ve R arasında ses yok. Kolay mı olsun? Kolay. Kolay kelimesi.
2.
<laughs> Defne anlayana kadar Duru söyledi. Evet. Size 3 tane soracağım. Dur şimdi. 1-0. Dolap.
2.
2. 1-1 oldu. Bu üçüncüyü sorduğumda kim doğru söylerse o geçiyor arkaya, tamam mı? Sıra.
2.
Aferin Defne. Arkaya, evet. Bisiklet.
3.
Aferin Semih. Kral.
1, 2.
Evet. K ile R arasında harf yok İsu. Misafir.
1, 2, 3.
3. Aras doğru. Gözlük.
2, 2.
Aferin. Defne daha önce söyledi.
Şemsiye.
3. 3.
Aferin, Aras daha önce söyledi. Bakalım Aras mı Defne mi?
Aras dedim.
Fenerbahçe.
4.
Aferin. Aferin. Ne sekizi? Fenerbahçe. Dört hece. Sen harfi söyledin. Defne'yi bir alkışlar mısınız? Aferin. Bu oyunun kazananı Defne. Defne, al çikolatanı. Aferin Defne.
Öğretmenim, ben bir daha